Hani nerede şiş? Turist geziyordan selam olsun. Eski Foça gezimiz başladı. İlk olarak abone olur, yorum yazar, tavsiye ederseniz seviniriz. Burada Foça iki koy halinde. Bu taraf bir koy, arkamızda. Geliyorsun buradan böyle denize giriyorsun. Eski Foça. Eski Foça. Sen oradan geç. Şeyi okursun bize. Şiiri. Şşt, aslan parçası. Güzel oturmuşsun manzaraya karşı. Bak şurada bir kitabesi var.
Evet, kapıları da burada iki, dört, beş. Hakikaten beş kapıymış bak. Beş kapı. <laughs> Beş Kapılar Kalesi ne yazıyormuş?
Bekçisi beş kapılar. Önünden zümrüt bir derya akıyor. Gözünü dört açmak yetmemiş ona, denize beş gözlü bak.
Aa, beş kapısı beş göz, evet. Kaç yılında yapılmıştı kocacığım, sen bunlara bakmıştın.
İkinci yüzyıl. Bir de antik çağdan kalma taş duvarlar varmış. Onlar da milattan önce beş yüz doksan yılında yapılmış. Yani geçmişi bayağı eski Foça'nın.
Milattan öncesi de var.
Evet. Antik çağdan kalma taş duvarlar varmış tabii için.
Evet, orta yarımadayı çevirmiş bu Beş Kapılar Kalesi. Önceden işte burası kaleymiş değil mi? İçeride yaşıyormuş insanlar.
Öbür köy köprüde. Merhaba Rüzgar.
Merhaba. Evet. Bu sezondaki gezimizde bizi hiç yalnız bırakmayan rüzgara teşekkür <laughs> ediyoruz. Şu görüntü de çok güzel, böyle kenarı, surların kenarı hemencik denizde iç içe. Sen de geliyorsun bu yürüyüş yolunda, sularda beraber yürüyorsun değil mi? Evet, gezimiz demişken rüzgarlı bir Ayvalık gezisi de yaptık. O gezi videolarımız da kanalımızda olacak. Onlar için de bekleriz. Abone olmayı, yorum yazmayı, tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni eksik etmeyin. Geziyoruz, görüyoruz, siz de görün diye çekiyoruz. Evet, diğer koya geldik.
Evet, burası böyle etrafı restoranlarla çevrili bir koy. Evet, arkada da yel değirmenleri. Bak şurada resim çekinelim Erdem. Huri Nuri Otel. Aa, buna bakmıştık ya. Burasıymış Huri Nuri.
Kapalı ama.
Aha burada ya. Ötekiler nerede?
Bir de ahtapot suyun üstüne çıkıyor böyle.
Allah Allah.
Görmedim.
Gel pelikan pelikan pelikan. Gel pelikan pelikan. Şu teknelerden görünmüyor ki. Orada da.
Şimdi çıkacak.
Evet. Gel pelikan pelikan pelikan. Gel pelikan gel. Gel tatlım gel. Gel hadi gel. Evet gel gel gel. Gel sana balık verelim gel.
Ali gel oğlum buraya.
Gel. Gel bakalım.
Ali şu milyoncuya git de bir tırnak makası al. Bir tane tırnak makası al gel.
Pelikanımızı da çektik.
Tamam alırız pazarda.
Evet.
Yeni münire değil.
Evet, burada balık pazarı var.
Evet, burada da böyle bir tane pişirme yeri yapmış.
Şoktaki daha iyi.
Kilosunu yüz elli liradan pişiriyor. Balıkçıdan geliyorsun, pazardan. Balığını alıyorsun. Orada da pişiriyorlar. Balık pişiricisi.
Demedin iyi oldu.
Abi çek beni. Denize git limana hepsi aynı. yüz seksen lira kes. Ben, bize yüz seksen verecek, ondan yüz doksan lira. Bana bakıyor.
Sor bakayım bir çek.
Sorma başımıza gelenleri.
En göz en
Evet, buraların simgesi zeytin ağacı.
Kapalı yarın açacak.
Dağlar, ovalar, her yer zeytinlik dolu.
Belirlemiyorlar ki ama. Ananı ya.
Aferin sana. <laughs> Nasıl yaptı gördün mü? Nasıl? Hmm, burası da Foça arka sokaklar. Evet, her zamanki gibi arka sokaklarda neler oluyor?
Aynen, sonra sizin lojmana geçelim mi?
Foça simit fırını.
Geçer miyiz?
Çok güzel görünüyor.
Ben sen çantanı
Evet, tarihi simit fırını.
Boyozlar. Boyoz ne kadardı? Boyoz on beşmiş. Sakızlı kurabiye üç yüz elli. Evet. Şu çok güzel olmuş ya. Sarmaşıkların altında.
Ee, e, şey sadece e, fiyatı son tuttururuz değil mi? bir iki yüz elli.
Çok beğendim ben bu sarmaşıkları. Evet, böyle sokaklar, sokaklar, ara sokaklar, dönerler, simitler, dondurmalar, amma koktu döner daha. Evet, buradan da çıktık. Evet, şunlar işte eski Rum yapıları. Buraları alıyorsun, restore ediyorsun. Biz de turist geziyor olarak <laughs> turist, turist geziyor olarak niyetine girdik. İnşallah YouTube'dan köşeyi dönersek böyle bir yapı alıp şey yapmayı düşünüyoruz, değil mi? İşletme. İşletme yapmayı düşünüyoruz. Gezi teknelerine de geldik. Şuradan da bir iki dakika görelim bari gelmişken. Hani nerede şiş? Midye tava mı bu?
Evet.
Afiyet olsun.
Foça'da, eski Foça'da midye yiyoruz.
Ayvalık'ta hafta sonu turlar vardı. Burada da sorarız hafta sonu tur oluyor mu?
Balık turları falan da oluyor. Varmış işte bak, her gün saatlik tur. Önümüzden çekilir misiniz Erdal Bey? Maymi. Tekne de güzelmiş. Destina. Marmaris değil mi? Marmaris'in tekneleri çok güzeldi. Kayalar. Kayalar Camii'ne geldik. Evet Erdal Bey.
Foça'nın fethinden sonra burası cami olarak ibadete açılmış. Tam bilinmemekle birlikte Latince yazılardan bin dört yüz elli yedi yılında camiye çevrildiği yazıyor ama bina olarak belki daha eskiye dayanabilir tarihi.
Denizcilik Müzesi'ne geldik. Saat üç. Müze kapalı. Denizcilik Müzesi'nin arka sokağı burası. Şunlar çok güzelmiş. Çok beğendim yapıları. Evet, bir tane de restoran var. Fukai Restoran. Kapı koluna bakar mısınız? Kapı koluna.
Begonviller. Evet, bu da çok güzel olmuş. Restore edilmemiş hali. Balkonun altındaki detay çok güzelmiş. Evet, aradan da cami gözüküyor. Burada da Fatih Camii. O arkada minaresi gör-, görü-, görünen Kaya Camii. Bu da Fatih Camii. Giriş kapısı çok güzelmiş. Foça Belediyesi Kumburnu plajına geldik. Arkamızda rengarenk bir deniz. Rüzgar sörfü yapanlar var. Hemen uçta da sporları merkezi var. Deniz gayet güzel, pırıl pırıl. Cam gibi. Biraz küçük taşlardan var denizin içinde.
Evet, herkes rüzgar sörfü yapıyor. Evet, eski Foça da arkada görünüyor. Hemen. Evet, tesis de burada, su sporları tesisi. Hemen girişte sağda karavan için alan da var. Belediyeye ait. Şimdi orayı da çekeceğiz. Bir çift gözün görebileceği en güzel yer Foça demiş Atatürk. Burası da belediyenin karavan parkı. Evet, burası belediye için iletişim numarası. Hemen karşısında da yine Remzi'nin yeri varmış. Arkamızda yel değirmenleri. Foça'yı topla tüfekle fethetmedik, keşfettik. Gezdik, gördük. Bu videoyu çektik. Siz de görün istedik. Böyle arkamızda bir Foça manzarasıyla size Foça'dan veda edelim. Siz de abone olur, yorum yazar, tavsiye ederseniz seviniriz. Bunları eksik etmeyin. Bir beğeni lütfen. Evet, Foça'yı Kayalar Camii ile, Fatih Camii ile, merkeziyle gördük.
Güzel koylarıyla görülmesi gereken
Evet. Bir yer.
evet, Foça.
Foça'dan sevgiler.